Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Bugün
Banttan kurtulma challenge çekiyoruz. Çok istediniz.
Kim kurtulacak peki banttan?
Ben kurtulacağım.
Hih, ne yapacağız başka?
ben adayı bantlayacağım arkadaşlar, bakın. Altınlarım vardır, altınlarım.
Oo! Kollarını doldurmuş Asya'nın eline koz geçti. Acaba Asya bugün neler yapacak sana Ada?
Bak anne.
Seni nasıl kışkırtıp delirtecek çok merak ediyorum.
Şey yapamaz ya. Altınlarım oldu.
<laughs> Asya onları hepsini bantlamayı düşünmüyorsun herhalde.
Altınlarım oldu. Hepsini değil de yeteceği kadar.
Hiç çıkamam yani. Burada yatarım.
O zaman hemen başlayalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sımsıkı bantlaman lazım. Bantlayabilir misin? Sımsıkı bantlaman lazım.
Anne eğer olmazsa annem biraz bana yardımcı olur.
Ondan sonra kışkırtma başlayacak. E, tamam yapamadığınız yerler.
Kışkırtma mı?
E, kışkırtma da yapacağız tabii. Sen seni bantlıyken kışkırtma da yapacağız.
Ay arkadaşlar ne
Sen banttan kurtulacaksın.
Bantlanmam ki ben. Ben bantlanmam.
yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar e, bu sıcakta gideceğim yüzüne ya da ellerine krem süreceğim.
Kurtulabilirsen
Ya eline ya da yüzüne krem süreceğim.
Hayır ya.
krem yapma, krem yapma.
Ama
Ada biraz hasta ya. Başka bir şeyler. Başka benim aklımda bir şey var, onu söyleyeceğim sana.
ya söylesene.
Birazdan, birazdan. Sen bantlamaya başla.
O zaman hemen başlayalım mı?
Ve ver, ver Ada açsın o banttan bir tanesini.
Yok, bir tanesi açıktı.
Koy yere o bantları.
Dur, etiketi olmayan da.
Şu.
Ha, şu. Yok mu değil.
Ha şu mu?
Asya bir şey olmaz, etiketi olsa da olmasa da sen aç.
Açık zaten. İlk başta böyle ben şöyle düşündüm.
Hı.
Arka böyle ellerini arkaya bağlayacağım. Ayaklarını şu şekilde şuralara bağlayayım.
Hayır şöyle yapamam.
Yok yok, ellerini bence arkaya bağlama. Direkt Ada e, ellerini sarkıt bakayım. Heh, önce bileklerini bantla, sonra şu şurasını var ya, şurasını sandalyeyi bantla.
Ha.
Ama sımsıkı bantlaman lazım.
Oha.
Çok mu sıktı? Yeter bence ya.
Ben çekerim. Tam bir saniye.
Tamam. Şimdi Asya şurayı şöyle sandalyeye bantla, tamam mı? Yapabilir misin? Hayır hayır Ada.
Adayım.
Kolunu indir. Ben şöyle tutayım bir. Sen oradan gelene kadar. Gel bakayım.
Sen tut tut.
Bak şu, şu demire niye yapıştırıyorsun? Demire yapıştırma, biraz aşağısına.
Bir şey olmaz.
Burada daha rahat olur. Tamam sen yaptın bir kere, bir şey olmaz. Sen onu devam ettir.
Şu an ellerim.
Ne oldu?
Bakın.
Çok mu sıktı?
Şimdi kopartırım ben.
Yeter bence.
Aa saçıma takıldı, saçıma takıldı.
Yavaş çek. Ada yeter mi? Sıktı mı seni?
Yeter.
Doğru söyle.
Yok yok sıkmadı.
Sıkmadı diyor.
Sıkmadı.
Devam et. Daha olmadı.
Ben Asya gibi adaletsiz değilim.
Geçtim ben zaten aşağıdan yaptım.
Ay yeter.
Yeter mi?
Sen bir saniye.
Tamam onu da. Heh. Şimdi ayaklarını bantla Ada. Asya pardon.
Asya. Anne benim işimlerimi
Ya ben Ada ile Asya'nın ismini hep karıştırıyorum ya. Nasıl düzelecek bu bilmiyorum ki.
Bir saniye açayım ben.
Bakayım bir.
Heh. Ayağını.
Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor.
Ayağını.
Heyecanlı mısınız?
Evet arkadaşlar, okullara az kaldı.
Evet, bir ay kaldı.
Ada siz sabahçı mı olacaksınız bu sene?
Şöyle.
Ben sabahçı olacağım yedi.
Ben sabahçı olacağım.
Galiba sen de ya.
Kaçıncı sınıfa geçeceksiniz arkadaşlar, onu da yazın.
Sen kaçıncı? Siz kaçıncı sınıfa geçeceksiniz?
Ben üç.
Ben yediye.
Hmm.
Ada şöyle.
Heyecanlı mısınız? Özlediniz mi? Ada. Hayır hayır, sandalyeye bantla her bir bacağına.
Böyle. Heh.
Heyecanlı mısınız peki?
Hayır. Çok zor olacak yedinci sınıf.
Neden? Efendim?
Ben çok heyecanlıyım ve çok seviyorum.
Çok zor olacak yedinci sınıf.
Öyle düşünme ya. Yok, altının devamı işte.
Ama yapıştı.
Niye o kadar çok yüksekten yaptı?
Sen çok yüksekten yapıyorsun hep. Bir şey olmaz, tamam devam et.
Tamam.
Aşağıya kadar getir ya da öyle dursun.
Güzel yapmadı bu ya.
Yeter.
Tamam, aşağı ayak bileğine getirsene. Bileğe getir. Heh. Öyle devam et.
Oo, ben buradan çok çıkarım.
Gerçekten mi?
Çıkamam tabii ki de anne.
Ha, çıkamazsın tabii canım. Tamam şimdi bunu bileğine. Asya sen özledin mi öğretmenini, arkadaşlarını, okulunu?
Hey. Bu da sorum anne.
Ben en çok bir
Çok mu özledin?
ben
Arkadaşlar annem bir de soruyor,
Sabahçı olacak.
ben
Ya sabah çok...
özledim mi?
sabahçı olmak istemiyorum. Öğrenci olunca gün daha hızlı, e, iyi geçiyor.
Hayır ama.
Vallahi sabahçı olursanız öğlen evdesiniz. Bitiyor.
Ee, evet saat on ikide.
Hiç güzel olmaz.
Arkadaşlar bizde saat altıda.
Neden? Güzel güzel videolarımızı çekeriz. Zamanımız bol bol olur aslında.
O iyi. Yani çok yüksekten yaptım, biraz aşağıdan yap.
Aşağıda yap Asya.
Bileğimden yap. Ben Feride diye arkadaşım var. Benim onu çok özledim.
Feride'ye selam söyle buradan.
Evet, çok
Ben Mira diye arkadaşım
İzliyordur.
öpüyorum seni.
var ve Nihal, Nihal Ali diye bir arkadaşım var. Onu çok seviyorum.
Başka?
Başka Betül var. Bir sürü var işte onun.
Hep, hepsine selam söylüyoruz buradan.
Ben en çok Feride'yi seviyorum.
Bir de
İsim, ismini bir dakika Asya.
Oo.
İsmini söylediğimiz arkadaşlarınız yorumlarda yazı, yazsınlar.
evet arkadaşlar bir de ben e, hangisiydi ismi?
Onlar da selamlarını söylesinler.
Heh, Ahmet. Ahmet de.
Ahmet, evet. Ahmet yorumlarda yazıyor zaten. Ahmet, eğer videomuzu izliyorsan yorumlarda selamımızı aldığını söylersin.
Evet.
Aslı üçüncü sınıfa mı geçecek?
Tamam mı? Asya üç.
Bir saniye, bir saniye.
Nasıl hemen geçti ya zaman? En son birinci sınıftı.
Geçiyor. Zaman çok çabuk geçiyor.
Ağzımı niye bantlıyorsun?
Ağzında bantla.
Bekle sen geri açar.
Bantlayalım mı? Açarsın ya sonra.
Tekli yapmayacağım tabii ki de.
Ay Asya'nın eline fırsat geçsin böyle bak.
Vallahi
Ben hiç kurtulmayacak mıyım peki?
Kedimiz de orada duruyor. Yani kurtulmaya çalış.
Kurtulmaya çalışmayacak mıyım?
ama şimdi değil, şimdi değil.
Şimdi değil, dur. Bir kışkırtmaya başlayalım o zaman.
Bekle.
Asya yeter.
Bu da kınalı gece olsun.
<laughs>
Kınayı yakarız. Altınları takarız.
Şimdi.
Gecem.
<laughs>
Kınalı gece.
Asya ya.
Kınalı gece.
Düştü. Asya. <laughs> Ne yapıyor? As- Asya öyle kalsın. Asya kaldırma, öyle kalsın. As aç.
Hayır.
Hayır böyle kalsın.
Tam kayıyor gerçekten, evet.
Kayıyor mu? Gerçekten dur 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 ben yardım edeyim. As Ada ağırsın ya.
Kınalı gece.
Ay yavaş, sandalye kırılacak.
Ben mi ağırım?
Vallahi ağırsın.
Ben otuz sekiz kiloyum.
Kınalı gece.
Hadi kışkırtmaya başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Asya kışkırtmaya başla artık. Kışkırtmak istemiyor musun?
Bir saniye, ilk başta şunu çok...
Acaba ne yapsak?
Bir saniye, bir saniye. İlk başta şunu çok istemiştim.
O benim aklımdan geçti biliyor musun? Yemin ediyorum aklımdan geçti. Bak. Heh.
Arkadaşlar gelin bir kulağına. Aslında bunu yapardım ama kafasında patlar diye yapmadım.
Ada düşürme dur. Ada hareket etmeyeceksin.
Bekle. Aslında ne yapacaktım biliyor musunuz? Bu bar bunu böyle yapıp içine bardak koyacaktım sulu ama kafasını hareket ettirmesini ama kafasına gelebilir, bu yüzden yapmadım.
Evet.
Onun yerine, onun yerine.
Ne yapıyorsun Asya? Su mu dökeceksin Ada?
Ne? Su?
Su dökecek.
Hayır, hayır, hayır.
Ada, Asya.
Ay çok varmış.
Su azmış, azmış su.
Ben
Azmış, azmış, çok değilmiş. <laughs> Baş...
gel kızım, yıkayalım seni.
Elimde yara vardı ya hep.
Bir şey olmaz ya. Başka?
Başka ne yapalım anne?
Nereye gidiyorsun?
Ee, ne getirecek?
Git odana bak, bulursun bir şeyler.
Arkadaşlar gelin, şey, keçeli kalem getireceğim.
Bunu açmazsan.
Hayır ama hayır hayır. Dişinle açma ha, öyle çabuk açılır. Hayır Ada. Asya çabuk ol, açıyor bunu Asya.
Sen bunu iyice...
Ne getirdin öyle? <laughs> Oha onlar ne?
Hayır, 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 dur, hayır, dur, duracaksın.
Dur hayır dur Ada, duracaksın ya.
Ya bana ne?
Ama duracak.
Asya Ada dur biraz. Dur bakayım Ada, Asya ne getirdi? Ne getirdin sen?
Bileğim acıyor zaten. Hayır ya, bir daha bantlamak yok.
Bir iki saniye sonrasında.
Duracaksın. Tekrar bantla, doğru söylüyor. Daha başlamadık ki kışkırtmaya.
Ama siz dediniz.
Biz dedik ki kışkırtmadan sonra. Gerçi başladık ama.
Çok sıktı.
E, birazdan açarsın.
Orayı açalım, tekrar yapalım. Hafifçe.
Oo, elim sürt, sürte sürte.
Neyse tamam bantlama. Zaten eli bantla. Asya sen başla, kışkırtmaya başla.
Ne yapacaksınız onunla, yüzümü mü boyayacaksınız?
Bakayım göster bakayım. Ne onlar?
Arkadaşlar.
Kalk kalk ayağa kalk.
Bak Allah çarptı.
Evet.
Çabuk ol.
Bunlardan bakın görün de ne yapıyorum.
Kalemlere bak. Hadi.
Kınalı gece.
Hayır, hayır. Asya, Asya.
Kınalı gece.
En son yapacağım.
Kalemin ucuyla, kalemin ucuyla, ucuyla yapacaksın.
Hayır.
Kalemin ucuyla, hayır diğer ucuyla gıdıklayacaksın. Diğer ucuyla. Ha? Ayağının altını öyle, öyle işte. Kalemin ucuyla. <laughs> Düşersin Ada.
Nerede diyelim?
Diğerini de yap, bacağını yap.
Ben çok oldum.
Aa, ha, aferin böyle işte.
Daha şu an.
Rahat mısın Ada?
Bakın ne yapacağım.
Asya gel gel. Öyle değil, kalemin ucuyla, kalemin ucuyla. Kalemin ucuyla yapacaksın ha. Tamam o çıktı kapağı, bir şey olmaz.
Bir saniye.
Ah.
Dolandı bir. Heh. Çıkardım.
Göster bakayım kalemini. Gel kalemini de göster. Yaklaş.
Bir şu var.
Beni kaldırın buradan, kayıyor vallahi düşersen.
Dur yaklaştırayım. Bak göster bakayım.
Şunlar var.
Ay çok tatlı ayakkabılı. Converse.
Converse.
Evet.
Evet.
Hadi bak.
Hayır, hayır, hayır,
Açayım dedim, duydum.
Hadi.
hayır, hayır.
Başka ne kışkırtma yapalım?
Ayağının altını şöyle şöyle gıdıkla.
Hayır, hayır, hayır.
Bağırma. Git kulağını da yap. Ada kulağını yap. Asya kulağının içini de yap. Gıdıkla. Dikkat et. Asya dikkat et. Ada.
Iy, hep ıslatmış şeyini.
<laughs> Bacağını da yap. Asya bacağını da yap.
Hayır.
Ayağının altı kucak.
Hayır. Hayır.
<laughs> Başka ne yapacak?
Hayır. Şimdi başka kışkırtmaya geçeceğim ben.
Başka ne yapsak acaba?
Ne yapsam?
Ne yapsak?
Hmm.
Yine suya gitti. O su boş, o boş.
Değil.
Dök hadi o zaman.
Açacağım.
Aç.
Ya of ya, ben size ne yaptım?
Heh, yatarken dök, yatarken dök.
Açabilirim bir tane bunu.
Suratını dök.
Kafama dök o zaman.
Kafasına yüzüne dök.
Açılmadı.
Açıl. Heh, tamam.
Kaybederim dökme. Cırt. Hadi. Ah!
Yüzüne dök, yüzüne dök, dök, dök. <laughs>
Ah!
Dök, dök, dök.
Abdestimi de aldım.
Yeter! Yeter!
Yüzüne bak, böyle dök, böyle yapamıyorsun ki.
Hadi! Anne!
Böyle dökülür. Dökemiyorsun ki Asya.
Ya Asya yapma!
<laughs> Git hadi Asya, Ada sen kurtulmaya çalış.
Bir saniye. Kınalı geleceğim. Sen ne yaptın zannediyorsun ya?
<laughs>
Ah!
Asya ne oluyor sana ya? Asya çözüyor, çözüyor.
Arkadaşlar ne bakmışım, ne yaptığımı şaşırdım.
Ada çok mu sıkmış ya? Asya çözüyor.
Yalan
Çözdü. Çözüyor, çözüyor. Ay oradan nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar bunun ucunu benden çok kötü çıkaracak bence.
Bileklerime bakar mısınız?
Vallahi evet çıkar.
Dur ben bir son kez yapayım.
Bakayım.
Of çok kötü acıyor.
Bakayım dur. Bakayım. Çok sıkmışsın Asya ya.
Hayır ben elimi birbirine... Yapma. Ben buradan kurtulmam.
<laughs> E oradan nasıl kurtulacaksın As- Ada? Ayağını nasıl açacaksın?
Kınalı geleceğim.
Arkadaşlar yaklaşın bir.
Kınalı geleceğim.
Yaklaşın bir.
Ne oldu?
Arkadaşlar bundan benden sonra hemen ben hızlı, hızlı kurtulursam Asya'yı bantlayalım mı?
Çabuk ol.
Ay,
<laughs> Asya düşeceksin, düşeceksin. Çabuk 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 çabuk.
Ya ben...
Ama ben yardım edemem sana. Tek başına yapabilir misin?
Ay evet.
Çok sarmış ya. Öyle olmaz, öyle olmaz.
yardım edeyim mi?
Ucunu, ucunu al, ucunu.
Ucu kayboldu.
Aa.
Ucu şurada.
Nerede?
Çıkmış.
Aa!
Hadi yardım edeyim, yazık ya.
Hayır hayır yardım et.
Yardım edilmez Asya.
Ya beni de bantlayacak. Arkadaşlar yardım edin.
Makas mı arıyorsun?
Yorumlara yazın. Asya'yı bantlama yazın.
Yorumlarda Asya'yı bantlamayın yazın diyor. Oldu. Aa, tırnak makasını aldı.
Arkadaşlar.
Aferin sana. Ne oldu?
Bana bir şeyler oldu.
Asya yalandan bağlama. Şey, yalandan bayılma. Hiç kusura bakma.
Bir daha bayılacağım arkadaşlar. Ben bir filmde oynasam, ben bir filmde oynasam benim bayılmaz çünkü.
Şu tarafa geç bayıl. Hadi bayıl bakalım.
Bunu okulda taklit etmiştim.
Tamam.
Gerçek sanmış hocaları falan gelmiş.
Gerçekten mi? Ne zaman yaptın bunu?
Bunu çok eskiden tam.
Ha.
Hocam mı kızmadı?
Hadi bayıl bakayım. <laughs> Kafa.
Asya oradan da alay geçme bak.
<laughs> Bayılırken kafasında çarp.
Tüm arkadaşlar ben yapmıştım. Arkadaşlarımla bir olup tüm okul başıma toplandı.
Aferin sana. Ada ne yaptın? Kurtuldun mu?
Anam anam. Ben camdan attım.
Sıra sana geliyor Asya.
Ben camdan attım.
Atlayamazsın, fileler var.
Ben de şişeye bulaştım.
Atlayamazsın, fileler var.
Pilav var değil mi?
Ay nasıl bantlamış ya.
Niye? Sen çok oldun.
<laughs>
Ay, ay, ay.
Aa bileğim kırılacak. Asya bileğim.
Sen çok oldun.
Gel sen çok oldun bekle. Ben
Ana ben nereye kaçayım?
Hiçbir yere gidemezsin. Kaçacak hiçbir yerin yok.
Ya saçıma ya
Saçına bile yapışmış, evet. Çıkar hadi çıkar.
ışınlanma gücümü kaybettim arkadaşlar ben.
<laughs> Işınlanamazsın.
Işınlanayım mı? Işınlanacağım.
Işınlanmazsın.
Işınlanmam.
<laughs> Hadi ışınlan o zaman.
Lütfen ışınlanmam lazım. Tamam.
Aa, Asya yok oldu ya. Neredeymiş? Buradaymış.
Arkadaşlar bunu e, bir tane daha yapacağım. Ada tam şey gelirken yapsam mı?
Törpü kısmıyla kestim bıçak gibi.
Törp.
Olmuyor.
Ay daha çıkmadı mı ya?
Olmuyor anne.
Asya yakalandı. Sıra Asya'da. <laughs>
Tamam tamam çok acıtıyor.
Hayır benimki.
Ama benimkisi başka.
Yeter yeter Ada yeter. Yeter, çok sıkı. Asya oyun bozanlık yapma ya. Ada sen de dikkat et biraz.
Başka neresine? Bileğini getir bakalım. Bileğini getir.
<laughs>
Hayır oraya bantlama çok
Hayır.
Evet Ada Ada.
ama demir çok acıtıyor.
Kıl, kılların acıyor.
Kolunu kaldır ya da.
Gövdesini bağla yeter, gövdesini. Ha? Ne oldu Asya? Sen az önce oynaya güle oynaya yapıyordun.
Işınlanacağım ben.
Su mu dökmüştü o bana sanki bir su
Işınlanamazsın.
Aa!
dökmüştü. Gel bakalım.
Ama bana su dökme, kulağıma kaçıyor.
Kulağına kaçmayacak.
Su yok onun içinde, yok onun içinde.
Aa, kulağıma kaçtı.
Bak kulağına dönüyor.
Sen kulağını çevirdin, sen çevirdin. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya suyu bitirmiş.
Bakalım Asya kurtulabilecekmiş. Bakalım bunlar ne yapacak? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atın.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.